Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte CapCut'ta nasıl geçiş yapılır onu göstereceğim. İlk önce yeni projeye basıyoruz arkadaşlar. Yeni projeye bastıktan sonra iki tane fotoğraf seçiyoruz arkadaşlar. Seçtiğimiz iki fotoğrafından bitişi siliyorum ben. Siz de silebilirsiniz. Sonra animasyon kısmına gelip komboya basıyorsunuz. Gidiyorsunuz böyle. Gidiyorum, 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 gidiyorum. Dönme yükselişine basıyorsunuz arkadaşlar. Diğer fotoğraf için de aynısını yapıyorsunuz. Nerede? Dönme yükseliş. Evet. Şimdi ise arkadaşlar bu videoyu kaydediyorum arkadaşlar. Hemen kaydedilsin bu burada. Bekliyoruz. Evet, kaydedildi arkadaşlar. Kaydettiğimiz videoyu videolar kısmından alıyoruz arkadaşlar. Aldığımız videoda bitişi siliyoruz yeniden. Sonra fotoğrafları şöyle tam ortasından gelecek şekilde kesiyoruz. Ve burada animasyona basıyoruz ve dışa basıyoruz arkadaşlar. Sonra böyle getiriyoruz ve burada girdap var. Girdapı seçiyoruz arkadaşlar ve burada 2-3 saniye ayarladım ben. Siz de o kadar ayarlayabilirsiniz yani. Sonra ise animasyona yeniden girip içi seçiyoruz arkadaşlar. İçi seçtikten sonra buradan gidiyoruz yine de. Yine burada da bir tane girdap efekti var. Girdapı seçiyoruz. Aynısını ayarlıyoruz. Ve arkadaşlar efektlere basıyoruz. Hemen böyle bastım arkadaşlar. Böyle basıyoruz. Arkadaşlar bizim internet <laughs> açılsa bir dakika baştan gireceğim ben. Olmuyor. Hah, oldu arkadaşlar. Sonra 4 ekrana basıyoruz arkadaşlar. Şöyle 4 ekrana basıp sonuna kadar böyle getiriyoruz. Sonucu da şimdi koyacağım yani. Görüşürüz arkadaşlar. Videom bu kadardı. Videoyu beğenip abone olmayı ve zil tuşunu açmayı unutmayın. Hoşçakalın.